Merhaba sevgili kovalar. Bugün sizlerle Kova burcunun niyetlerine fal açılışı yapacağız inşallah diyerekten. Sevgili kovalar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler, güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin açıklamalarını, fal yansımalarını sizlere aktarmaya çalışacağım. Öncelikle sizlerden niyet etmenizi isteyeceğim sevgili kova burçları. Tüm niyetlerinizi lütfen fincanıma doğru söyleyin ve iyi hissiyatlarınızı şöyle sesli bir şekilde söylemenizi isteyeceğim. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın sevgili kovalar. Bakalım doğa size neleri sunacak diyerekten şöyle bir açılımıma başlıyorum. Neyse halimiz çıksın falımız diyerekten şöyle bir bakalım. Arkadaşlar öncelikle fincanınızın içini görmek isterseniz şöyle bir göstereyim sizlere. Evet. Şöyle. Hazırsanız başlıyorum sevgili kova burçları. Bakalım neler neler çıkacak size, sizin için. Ay, çok affedersiniz, şu zamanlarda böyle polen sorunları var. Bu yüzden arada bir hapşırabilirim. Lütfen kusuruma bakmayın. Evliliğiniz arasında bomba gibi bir haber tam evinizin ortasına doğru düşecek diyor. Evlilik içerisinde eşinizin akrabalarıyla alakalı bomba iki tane haber var diyor. Bu haberler, bu iki haber diyor bir anda evinizin ortasına tak diye düşecek. Endişe edeceksiniz, şaşıracaksınız, büyük bir şaşkınlığınız olacak. Beklemediğiniz bir takım olaylar gelişecek diyor. Özellikle eşinizin akrabalarıyla, yakın akrabalarıyla ilişkili bir takım bomba haberler var diyebilirim. Bu bomba ciddi anlamda patlayacak gibi görünüyor. Hatta eşiniz öyle ki arkadaşlar ayağa kalkmış, birden ayağa fırlamış. Demek ki hiç hoşuna gitmeyen bir takım şeyler oldu. Eşinizin bir anda ayağa kalkması, bir anda ayağa fırlaması bunu gösterir. Eşinizin hoşuna gitmeyen bazı tür olaylar gerçekleşiyor diyor. Kafa kafaya vermişsiniz. Plan ve projelerinizde bir başka kişiyle kafa kafaya veriyorsunuz arkadaşlar. Düşünüyorsunuz. Fikirleriniz var. Fikirlerinizi hayata geçirmek adına birinden yardım alıyorsunuz diyor sevgili kova burçları. Kariyer hayatınızla ilgili bir takım olaylar varsa hani bunun için birilerinden yardım ihtiyacı, işte Nasıl derler işte birinden hani gerçekten el ayağı uzun birinden yardım alma. Hani şu işe girmek istiyorum, bana bir yardımcı, bir referans olabilir misin? Ya da işte bu projeyi almam gerekiyor ama birinin bana yardım etmesi gerekiyor mu? Gibi şeylerin olmasını istiyorsunuz. Bu yüzden kafa kafaya verip bir başkasıyla bir düşüneceksiniz. Ya kariyer hayatınızda ya da kendi kurmuş olduğunuz planlarınızla alakalı, bakın planlarınızla alakalı mevzularda biriyle konuşacak diyor sevgili kova burçları. Konuşacak, fikir paylaşımı yapacak. Bakın burada yüzen bir cisim var. Hani böyle deniz botu mu desek? Deniz botu gibi yüzen bir şey var arkadaşlar. Hemen üzerinde olduğunuzu görüyorum. Deniz botunda arkadaşlar siz herhangi bir şekilde çaba harcamazsanız o kafasına göre gider. Diyor ki ağaç yaşken eğilir, bir evladınız var diyor. Lütfen evladınızın üzerine biraz daha fazla gitmeniz gerekiyor diyor. Deniz botunun üzerinde olma sebebi bu, evladınıza bir şekil vermeniz gerekiyor diyor arkadaşlar. Onu sıkı tutmanız, elinizde sıkı tutmanız gerekiyor diyor. Çünkü her türlü her yöne gidebilecek pozisyonda diyor. Kim çekse o tarafa gidebilecek. O yüzden arkadaşlarıyla alakalı, çocuğunuzun arkadaşlarıyla alakalı bir takım hoşunuza gitmeyen durumlar gerçekleşebilir. Bu durumlardan kurtulmak amacıyla çocuğunuza biraz şekil vermek zorundasınız. Dediğimiz gibi ağaç yaşken eğilir. Siz de bu duruma biraz daha çaba göstermeniz gerekiyor diyor evladınızla alakalı. Birine bir yardımda bulunacaksınız diyor, önünü açacaksınız diyor sevgili kova burçları, bakın. Birilerinin önünü açacaksınız. Demek ki yapacağı şeyler var. Bu yapacağı şeylerde de kendisini bir haklı göreceksiniz. Bir ne derler? İşte hani bir takım bir olaylar gerçekleşecek. Özellikle arkadaş çevresiyle alakalı bakın. Bir takım olaylar olacak diyor. Bu olaylar içerisinde siz de böyle bir şey yapacaksınız. Hani ne derler? İşte önünü açacaksınız. Haklı olan kişinin önünü açmaya çalışacaksınız diyor sevgili kova burçları için. Kova burçları haklıya haklı, haksıza haksız diyebilecek kapasitede. Hem dobra bir kişi de kova burçları, hem dobra hem de herkese hak ettiğini veriyor. Böyle bir burç diyebilirim.
Etekleriniz zil çalacak diyor. Bakın arkadaşlar, burada eteğinizi tutmuşsunuz. Eteğinizdeki zilleri şıngırdatıyorsunuz diyor burada sevgili kova burçları. Yani demek istediği şu ki mutlu bir döneme geçiyorsunuz. Ardı ardına gelecek, özellikle isminde veya soy isminde Ceyhan'ın C'si olan bir kişiden gelecek haber olacak ki öyle bir haber gelecek ki arkadaşlar size etekleriniz resmen zil çalacak. Yani mutlu olacaksınız. Gerçekten mutluluktan havaya uçacaksınız gibi bir durum. İstediğiniz, o beklediğiniz o haber var ya, o net bir şekilde geliyor arkadaşlar. Onu duyunca böyle bir kalkacaksınız yerinizden, bir oynayacaksınız. Allah diyeceksiniz, beklediğim haber geldi işte diyeceksiniz. İnşallah hepsi yakın zamanda olacak, gerçekleşecek. Bir şey buluyorsunuz arkadaşlar, bir eşya bulacaksınız diyor. Bir şey buluyorsunuz, bir eşya bulacaksınız ve bu konuda o eşyayı bir sahipleneceksiniz. Bulduğunuz eşyayı bir alacaksınız. Yani güzel bir eşya bulacaksınız diyor. Bulduğunuz takdirde bunu saklamak isteyeceksiniz. Bir başkaları da bu eşyayı sizden almak isteyecek. Hani isteyenleri olacak gibi görünüyor. Başınız öyle bir ağırlaşmış ki bakın başınızı kaldıramıyor ve aşağıya doğru çökmüş durumda görünüyor. Sevgili kova burçları, bu kadar dert yapmanın bir anlamı yok. O kadar çok dert yapmışsınız ki başınız ağırlaşmış, artık gövdeniz başınızı kaldıramaz hale geliyor. Başınız direkt arkaya doğru devrildiğini görüyorum. Bu da sizi bir takım sorunlar yaşatıyor. Yani stres halindeyken çok fazla uykularınız oluyor. Sürekli uykuluyum diyorsunuz. Çok fazla stresleniyorum. Hemen her şeye kızıyorum. Stres benim için bir ne derler, alışkanlık haline geldi. Sürekli ben stresliyim. Bu benim bir alışkanlık halime gelmiş bir durumum diyorsunuz. Ama lütfen bunu alışkanlık haline getirmeyin. Muhakkak tuzlu su yapın. Bakın tuzlu su her şeyin ilacıdır arkadaşlar. Tuzlu su dediğimiz şey bakın hem de ikili ilişkilerde de çok çok etkili bir yöntemdir. Arkadaşlar 1 litre suya 2 çorba kaşığı kaya tuzunu karıştırıyorsunuz ama ılık olmasında fayda var. Karıştırıyorsunuz. Karıştırdığınız takdirde vücudunuza dökeceksiniz. Döktüğünüzde özellikle duştan sonra yapın. Lütfen durulanmayın. Duştan çıkarken dökün ve çıkın. Hem duygusal anlamda ilişkilerinizi net bir şekilde karşı tarafa yansıtmaya, hem de kısmetlerinizi açar, hem de enerjilerinizi dengeler. Bunları yaparsanız sizin için çok çok daha mutluluk verici bir süreç gerçekleşir diyorum. Ve ayrıca bereket arttırmak istiyorsanız sevgili kova burçları, paranın size kodunu veriyorum. 7 7 7.
Bu kadar. Lütfen bileğinizin iç kısmına 777 yazabilirsiniz. Telefon ekran görüntüsü 777. Kabul ettim, aldım, para bende, ben bereket içerisindeyim. Sürekli şimdiki zamandan bahsederek ve olumlu şekilde evrene 777 paranın kodu ve ben paraya sahibim dediğinizde her şey sizin için daha güzel olacak diyebilirim. Çünkü doğa öyle bir şey ki olumlu söylediğiniz her şey inanın olumlu şekilde geri döner. Siz diyorsunuz ki mesela abla ben olumlu düşünemiyorum, sürekli ben olumsuz yorumluyorum her şeyi. O zaman ne olur? Hayat size olumsuz yönden bakar. Şimdi bir de bakalım fincanımızın tabağına, tabakta bakalım neler çıkacak. Bu arada sevgili Kova burçları, eğer ki videolarımızı ve kanalımızı beğenerek izliyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yapmayı ve beğenmeyi muhakkak unutmayın. Allah abone olanlardan razı olsun diyelim, tuttuklarını altın etsin diyelim aboneliklerde ve yorumlara yazanlarda. Şöyle hazır akmışken hemen yorumlamaya başlıyorum. Şunu da şöyle alalım. Arkadaşlar görün, bakın güzel bir güneşin doğuşu var. Güneş sizin için doğuyor diyor sevgili Kova burçları. Güneş artık sizinle doğacak diyor. Bu arada fincanım hala akmaya devam ediyor. Evet, nazar var arkadaşlar. Bakın net bir şekilde nazarı gördüm. Nazar için muhakkak yıkandığınız suya sirke katmayı unutmayın. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Kocaman bir yengeç görebilirsiniz. Bakın görüyor musunuz? Daima aile içerisinde ya da ilişkilerinizde yengeç misalisiniz. Yani tuttuğunuzu koparıyorsunuz. Diyorsunuz ki bu kişiye sahip olmak istiyorum. Ya da bu kişi benim hayatıma girecek bir kişi, elde edebilme potansiyeliniz yüksek diyor Kova burçları için. Kova burcu neyi isterse onu elde eder. O yüzden tuttuğunuzu koparır derecede bir yapınız var. Hiçbir zaman kaçma derdinde değilsiniz. Diyor ki Kova burcu kesinlikle hiçbir şeyden kaçmaz. Tam tersi üzerine üzerine yürür. Tüm olayların üzerine üzerine yürüyorsunuz arkadaşlar. Düşmanmış, oymuş, buymuş, akrabaymış, işte ilişkilermiş. Hiç sizi sizin umursayacağınız bir durum değil diyor. Ve Kova burçları kendi için bir mücadele peşinde olacağını göstermiş. Bir sürü ağaçlık bir alan var. Diyorsunuz ki ben bir yerlere gitmek istiyorum. Özellikle kafamı dinleyeceğim yerler olsun, ağaçlık alan olsun. Bir tatil istiyorsunuz. Temmuz ayında inşallah sizlere bir tatil yolu görünüyor. Ama böyle orman içerisinde bir yere gitmek istiyorsunuz. Bunu size göstermiş. Orman içerisinde olsun. Belki hani denize bir kıyısı olabilir ama muhakkak kafamı dinleyeceğim, orman içerisinde bir yer istiyorum diyorsunuz.
Bir balığın üstüne iki kişi binmişsiniz ama küs olarak görüyorum sizi arkadaşlar. Birbirinize dargınsınız. Büyük bir şansın üzerine oturuyorsunuz iki kişi olarak. Belki iki kardeşsiniz, belki iki yani eşsiniz. Belki aile içerisinde anneyle baba ya da anneyle siz ya da babayla siz bir şekilde bir şans üzerindesiniz. Yani bir şans var, güzel bir şansın üzerine oturmuşsunuz ama bu şansı bir türlü değerlendiremiyorsunuz diyor. Size gelen şansı bir türlü değerlendirememişsiniz. Bu da elinizden kaybetmeye sakın ha sakın şey yapmayın arkadaşlar. Elinizden geldiği kadar kaybetmemeye çalışın. Küslükleri bir an önce bitirin. Şansı beraber kullanmaya çalışın. Bir haber var arkadaşlar. Ufak böyle size sıkıntılı bir haber gelebilir. Birinin rahatsız olduğu haberi ulaşabilir. Haberiniz, bilginiz olsun. Birisi rahatsız ve size bilgisi gelecek diyor. Evet. Omuzlarda bir problem yaşıyorsunuz diyor. Omuzlarınızı iki yana açmışsınız. Kollarınız sanki kireçlenmiş gibi oynamıyor. Gıcır gıcır ediyormuş gibi. Arkadaşlar kollarla alakalı bir takım problemleriniz var. Omuzlar, belki boyun fıtığınız vardır, omuzlarınıza vuruyordur ya da kuluç gibi sorunlarınız vardır. Kireçlenme gibi problemleriniz vardır. Yani omuz hizasında bir rahatsızlık var diyor. Bu durumda da sürekli oturarak bir iş yapıyorsanız o bunu etkiler. Güzel bir deniz var. Denizinizin durgun olması sakin bir kişilikte olduğunuzu gösteriyor. Kova burcu şu aylarda biraz sakin davranacak diyor. Her şey sakin ve standart. Evden işe, işten eve ya da tamamıyla evde hayatı geçirme gibi durumları var diyor. Çünkü Kova burçları tamamıyla kendini bu yöne adamış diyebiliriz. Bir kişi evinizin, hanenizin tam içerisine gelecek, böyle öyle bir dizlerine vuruyor ki arkadaşlar. Belli ki bir sıkıntı olmuş, dizlerine vura vura size anlatacak diyor. Büyük sıkıntısı olan bir kişi size sıkıntısını, derdini açacak diyor sevgili Kova burçları. Gerçekten hayret ettim yani, neden böyle bir şey var? Kazma var bakın arkadaşlar, görüyor musun? Bir kişinin kafasına kazma geçiriyorsunuz diyor. Ya sürekli fikir aklına hiçbir şey girmeyen, sürekli anlatsanız da anlamayan bir kişi var diyor. Siz bunların kafasına vura vura anlatacaksınız her şeyi diyor. Anlamadığı ne varsa hepsini sen anlamıyor musun? Ben senin kafana vura vura anlatacağım diyeceğiniz bir insana kafasına vura vura bir takım bir şeyleri anlatacaksınız diyor sevgili kovalar. Şimdi bir de hemen Tarot kartlarıma bakacağım. Lütfen ben kartlarımı karıştırırken sizler de niyet ve dileklerinizi tutmayı aman aman unutmayın diyelim. Kartlarımı dizdiğimde, kartlarımı açtığımda arkadaşlar lütfen niyetleriniz bitmiş olsun diyelim. Şöyle karıştırıyorum. Tam karıştığından emin olduğumda hemen açmaya başlayacağım. 6 adet kart açılımımız var sevgili kovalar. Size uzun uzun hepsini anlatmaya çalışacağım burada. Tek tek ne yaşandığını göreceğiz. Aralardan, derelerden şöyle ilk kartımı çekiyorum. Burada diyor ki değnek kralı kartım var. Diyor sevgili kova burçları biraz diyor hareketli bir süreçte. Çünkü bakın görüyorsunuz burada bir kertenkele var. Kertenkele hareketli bir hayvandır. Diyor ki çok fazla hızlı olmayın, kendinizden çok emin davranıyorsunuz ama dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Çünkü bakın bir mermer değil de sanki kum tahtın üzerinde oturuyorsunuz. Kumdan yapılmış bir taht ne demektir arkadaşlar? Çabuk yıkılabilir. O yüzden hızlı hareket ederseniz sonuçlarına katlanmak zorunda kalabilirsiniz diyor. O yüzden hızlı hareket etmekten muhakkak kaçının. Bir şeylerin üzerinden tekrar tekrar geçiyorsunuz ve size 8 rakamını gösteriyor. 8'i, 18'i, 28'i, herhangi bir ayın 8'inde, 8 gün sonra, 8 hafta sonra, ama ben şöyle düşünüyorum ki 18'i. Arkadaşlar Haziran ayı 18'inde aynı konunun tekrar tekrar üzerinden geçeceksiniz diyor sevgili kova burçları için. Başınızdan geçmiş bir olayın tekrar üzerine üstesinden basa basa aynı konu yine karşınıza çıkacak diyor özellikle ayın 18'inde. Konuların çıkması üzerinde değindiğiniz mevzular sizi biraz rahatsız edecek diyor. Bu konuda diyor bir takım planlamalar yapma durumuna düşebilirsiniz. Kafanızı toplama sürecine geçeceksiniz. Kafamı toplayayım ben rahat rahat aklımdaki fikrimdeki şeyleri düşünebileyim ki yanlış bir karar vermeyeyim diyeceksiniz. Ve bana 10, 10'u, 20'si, 30'u böyle süreçler içerisinde bu mevzular kafanızda çözülecek diyor. Ve olabildiğince en az zararla kafanızdaki problemleri çözmeye çalışacaksınız diyor. Evet. Bakın değnek prensi kartım var. Değnek prensi kartım hayatınıza yeni girecek bir kişiyi gösteriyor burada. Bakın hayatınızdaki kişiye, giren kişiye öyle bir bakıyorsunuz ki aşkla, şevkle bakıyorsunuz sevgili kova burçları. Bu da size yeni bir ilişkide güzel bir ilişki olarak sunma derecesine geliyor. Hayat size güzel bir ilişki sunacak diyor. Evet.
Kılıç Prens kartım, savaşmaktan adeta vazgeçmiyorsunuz. Her konuda savaşa hazır ve nazır bir şekilde bekliyorsunuz diyor. Sevgili Kova burçları, tüm yaşadığınız problemleri artık üstesinden gelme vakti diyor sizin için. Kimse sizin hakkınızı konuşamaz ve yorum da yapamaz diyoruz. Ve siz de bunun için bir mücadele içine gireceksiniz diyor. Kılıç ası kartım, son kartıma geldiğimde kılıç ası kartım çıkıyor sevgili kovalar. Beklemediğiniz bir anda beklenmeyen bir destekle beraber içiniz ferahlayacak. Diyeceksiniz ki ya çok zor durumdaydım ama bu durumu çok şükür atlatıyorum. Bana yardımcı olan bir dostum, bir ailem, bir eşim, bir sevgilim var diyeceksiniz. Bu konuda da arkadaşlar inşallah ferah kavuşacaksınız. Bakın yeşil dalların sarkması ferah bir şekilde işler çözülecek diyor. Ya da kariyer hayatınızda olumlu sonuçlar elde edeceksiniz diyor. Evet sevgili kova burçları, bugün sizlerle hem fincanıma baktım hem kahve falı hem de tarot açılımı yapmış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. İyileri kendinize, kötüleri evrene bırakmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Yepyeni videolarda sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, güzelliklerle kalın.